Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Elimde böyle mavi tonlarında bir yazmam var. Sanırım bu saks mavisi diye düşünüyorum. Yazmamın markasını ve rengini, kodunu falan bu sefer bilmiyorum. Çok eskiden beri kullandığım bir yazmam, model çıkarmak için kullanıyorum. Şöyle bu renk ipimi uydurdum. 127 numara, Yabalı marka. Bir de bu renk ipimi kombin yapacağım ona. Bu da sanırım evet Yabalı 1378. Bu da çok güzel bir renk. Yeşil olarak da yazmamın kenarına 2 numara altın başakla tığladım. Tığ olarak da şöyle 21 numara bir tığ kullanacağım. Hemen size tığlamamı göstereyim. Bakın şöyle iki zincirle yeşille tığladım yazmamı. Siz de kanalıma abone değilseniz videonun hemen altından abone ol tuşuna basarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bildirim zilini aktif hale getirdiğinizde de yüklediğim videolardan anında haber alırsınız. Şimdi ben oyama biraz başladım, kaldığım yerden devam edeceğim size de anlatarak. Evet, şöyle yakınlaştıralım. Şöyle bakın, çimen yapacağız önce. Ben burasını kalemle yaptım. Evet, görmüş olduğunuz gibi şöyle minik çimenler yapıyoruz. Yerle birleşik diyebilirim. İpimizi tığımıza ve tığ battığımıza sabitleyip iki tane zincir çekiyoruz. Benim bir tane çekilmiş vardı, ikinciyi çektim. Sıradaki tığ battıya iki zincirimi kapatıyorum. 2 zincir çekip sıradakine kapatıyorum. 2 zincir çekip sıradakine kapatıyorum. Başlangıçta bundan 5 tane yapabilirsiniz. Aralarda ise ben 10 tane yapıyorum. 10 tane yaptıktan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çekip çevirdim. Şöyle bir tane atlayıp ikinci zincirimin içinden batıyorum, kapatıyorum. 2 tane zincir çekip ön yüzü çevirdim. Bir defa doladım. Yaprak yapacağız şimdi. Yuvama girdim. 2, 2 tığımdan çıkardım. Bir defa doladım. Yuvama girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 tığımdan çıkardım. 2 defa doladım. Hepsini ikişer ikişer çıkarıyorum bakın. Tekrardan 2 defa doladım. İlkini tek, sonrakileri ikişer ikişer tığımdan çıkardım. 4 tane zincir çekiyorum.
Şöyle aradan girdim, kapattım. 4 tane de sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Yuvama girdim, kapattım ve bir zincir çektim. Şöyle kaydırıyorum kenara. Bir zincirimi çektikten sonra ipimi uzattım ve kalemimi geçiriyorum. Tekrardan yuvama giriyorum. Şöyle ipimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Kalemimden geçiriyorum. Tekrardan yuvama girdim. İpimi aldım. 1, 2 zincir çektim. Bir defa doladım. Bu tarafa da yaprak yapacağız. Şöyle 2, 2 çıkardım. Bir defa doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıkardım. 2 defa doladım. Aslında kalemi şöyle sıkılayıp çıkarabiliriz. Evet, 2 defa doladım. Hepsini ikişer seferde çıkardım önce. Tekrardan 2 defa doladım. Önce 1, sonra 2, 2, 2 tığımdan çıkardım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Şöyle bakın aradan girdim, kapattım. Buraya yine 4 tane sık iğne yapıyorum. Evet bakın şöyle yuvama girdim, kapattım. Bir de aynı tığ battısına girdim, kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battısına kapattım. 2 zincir çektim, sıradaki tığ battısına kapattım. Bu şekilde 10 defa 2 zincir çekip yandakine kapatıyoruz. Ben tekrar anlatmayacağım. Anlamadığınız bir yer varsa videoyu geri sarıp tekrardan bu kısmı izleyebilirsiniz. Ben şimdi ilmeklerimizin ucuna yapacağım fıstıkları göstermek istiyorum. Böyle devam ediyor. Evet bakın böyle. Evet, renkli ipimi şimdi tığıma sabitleyeceğim. Fıstık yapacağız. Şu beraber yapmış olduğumuz ilmeğimden giriyorum bakın. Yazmamın ön yüzündeyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane zincir çektim. Ben bir de şu ipimi de yukarı doğru kaldırıyorum. Zincirin üstünü zaten öreceğiz. O da böyle içinde kalsın. İlmekler topluyorum. Fıstık yapıyoruz bakın. 2. Tığımdakiyle 2 oldu. 3. Şimdi yukarı doğru kaydırdıkça ip kaybolacak arada. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10, şöyle kaydırdım bakın. 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım bakın. Tekrardan şöyle düzgün olacak şekilde ilmeğimin içine girdim, kapattım. Bir zincir çektim arada, sıradakine geçiyorum. Evet, sıradakine geçtim. Aynı işlemi buraya da yapacağım şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Zincirin altından girip ipimi alıyorum bakın. 2 oldular. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, kaydırdım şöyle. 13, 14, 15 ve 16. Tığıma dolayıp hepsinden birden çıkardım. Tekrardan bakın giriyorum ilmeğimin içine. Kapattım. Bir zincir çektim ve kesiyorum. Bakın bu şekilde kiraz oldu. Hemen şurada bir tane var. Onu da yapayım. Renkli ipimi tığıma sabitliyorum. Şurada, evet. Düzgün bir şekilde ilmeğime giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Şu ipimi yukarı doğru kaydırıyorum. Buradan ilmekler toplamaya başlıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Biraz hızlı yapacağım. Bir öncekinin aynısıydı. 10, 11, 12, 13, 14. Bu ipte 15 tane yapacağım. Bu ip diğer ipten biraz daha kalın çünkü. Bunun 15 ile onun 16'sı eşit oluyor.
Evet bakın. Şimdi sıradaki ilmeğe giriyorum. Bu ilmeklerin yönü önemli. Şöyle. Tekrardan 9 zincir. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Evet bakın 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Tığıma bir defa dolayıp hepsinden çıkardım. Tekrardan girdim yuvama, kapattım. Bir zincir çektim. Kesiyorum. Evet bakın böyle. Şimdi ben oyamı ütüleyip geleceğim. İki tane de şuraya yaptım. Evet bakın oyamızın bitmişi ve ütülenmişi bu şekilde oldu. Şöyle göstereyim size. Evet. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Bakın böyle. Bir de yazmamızın üstünde göstereyim. Bakın çok güzel oldu. Ben bu oyadan birkaç kere yapıp bitirmiştim. Sipariş olarak alıp. Çok sevilen, çok da tutulan bir model. Hem çok kolay hem de şık duran bir model. Böyle boncuk boncuk. Bunu eğer kırmızıyla yaparsanız kiraz oyası da diyebilirsiniz. Bence çok güzel. Benim sipariş yaptığımda da çok beğenilmişti. Evet bakın böyle. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. Şöyle söyleyeyim. Şunu örümcek olarak yaptım. Bunları hep kalemle yaptım. Örümcek olarak yapabiliyorsanız örümcek olarak da pratik. Kalemle de biraz daha uzun oluyor sanki şu ilmekler. Farklı aparatlarla deneyebilirsiniz. Bence hepsiyle de şık olur diye düşünüyorum. Yapacak olan herkese kolay gelsin. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.